Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Sultan Derneği bağışçılarımız, Yaşar amcamızın evinin artık sonuna geldik. Böyle kışlı, soğuk, karlı bir günde Yaşar amcamız artık evinde, sıcak yuvasında. Allah Celle Celaluhu yaptığınız yardımlardan dolayı sizlerden razı olsun. Rabbim ne hayrınız ne hayırlı muradınız varsa kabul eylesin. Yaşar amcamızın evinin artık teslimine geldik. Gelin hep birlikte bir bakalım ne yaptık, ne ettik. Yaşar amcamız mutlu mu, memnun mu? Kendisine soralım inşallah. Buyurun inşallah. Tavanlar yapıldı, kapılar değiştirildi. Bütün baştan aşağı, bütün zeminden tutun, duvarlardaki işte tuğlalarından, tavandaki ağaçlarından, çatısından, kapılarından, tesisatından vesaire bütün işleri elhamdülillah yapıldı. Şimdi evimiz tertemiz, güzel, oturulabilir, yaşanılabilir bir hale geldi. Yaşar amcamız ailesiyle birlikte burada da artık üşümeyecekler. Rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde inşallah bundan sonra vakitlerini, ömürlerini geçirecekler. Allah Celle Celaluhu razı olsun. Buyurun şöyle odalara da bakalım. Burası oturma odası. Önceden sobayla ısınıyordum burada.
Sobayla.
Soba vardı burada. Ama şimdi elhamdülillah doğalgaz çekildi, petekler çekildi. Şimdi basıyoruz kombiye.
Isınıyor.
Elhamdülillah ısınıyoruz. Rabbimize şükürler olsun. Allah'ım üşütmesin. Üşüyen bütün kardeşlerimize, böyle sıkıntıda olan bütün kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin. Ondan sonra mutfağımız var bu tarafta. Tabii mutfak normal şartlardaki mutfaklara nazaran büyük. Hatta bir odada fazlası var mutfağın. Normaldeki şimdi odaları biliyorsunuz, e, apartmanlarda küçük küçük mutfaklar yapılıyor. Burada elhamdülillah yaklaşık bir yirmi metrekare, belki daha fazlası var. Bir mutfak alanı oluşmuş. Şuraya da inşallah koltuk, kanepe koyarsak Yaşar amca, böyle güzel bir ortam oluşur burası.
Koltuk takımı ayarlamıştık.
Evet, inşallah, inşallah o da olursa orada yemeğinizi hemen orada yersiniz. Bu taraflara da gelmez. Evde temiz kalmış olur o şekilde. Bu tarafta işte yatak odası var. Burada tuvaleti var. Burada banyosu var. Burada da bir oda da burada var. Toplamda iki artı bir oluyor ama mutfağı dediğim gibi mutfakla beraber üç artı bire gidiyor değil mi?
İçeri.
Elhamdülillah. Rabbimize şükürler olsun. Ne diyorsun Yaşar amca, nasıl oldu? Memnun musun?
Allah razı olsun, çok güzel oldu.
Elhamdülillah. Da önceden nasıldı?
Senede böyleydi, damlara bakıyordu.
Devamlı böyle kar yağınca, yağmur yağınca sular iniyordu.
Evet.
Elhamdülillah şimdi o işler kalktı.
Sıcak.
Sıcak olmaya başladı. Her taraf ısınmaya başladı. Bir de o var. Şimdi mesela burada sobayı yaktığın zaman yatak odası soğuktu.
Evet.
Öbür oda soğuktu. Tuvalet, banyo soğuktu. Mutfak soğuktu. Şimdi her taraf ısınıyor elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu işlere vesile eylesin. Sizleri de bu işlere vesile eylesin. Hep beraber hayırda, iyilikte köprü olmaya inşallah devam edelim.
Bugün Yaşar amcamıza bu desteği gösterdik, yardım ettik. Ama maalesef memleketimizde nice bilinmeyen yardıma muhtaç, ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz var. Allah Celle Celaluhu onlara da ulaşabilmeyi, ulaşan el olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bizi bu işe vesile eylesin. Yarın mahşer gününde, hesap gününde işte bu işlerle anılabilmeyi, bu işlerle temayüz edebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. İnşallah daha nice hayırlarda buluşmak üzere. Rabbimize emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.